SekonderKimya kanalından hepinize merhabalar gençler. Ben kimya öğretmeni Zekeriya Zozguner. Y K S sayacı işliyor. A Y T çalışmaya başladınız ancak T Y T'ler unutulmaya başladı çünkü netler düşüyor. Ne yapmalıyım? Öncelikle T Y T ve A Y T ayrımını yapabiliyor olman lazım. A Y T saf bilgi sınavıdır. A Y T'de konuyu biliyorsan çözersin. Bilmiyorsan çözemezsin. Bu sebeple A Y T için konu çalışacaksın, soru bankası çözeceksin. T Y T'ye geldiğimizde ise durum farklı. T Y T netleri sadece bilgiyle artmaz, deneme çözmen gerekiyor. Branş denemesi çözmelisin. Bu yolda seni yalnız bırakmayacağız. Branş deneme serisi çözmeye başlıyoruz. İlk deneme serimiz Palme'nin enerji serisi. Siz de eğer ki T Y T netlerinizi arttırmak istiyorsanız, T Y T kimyada problemim kalmasın istiyorsanız denemelerde görüşelim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar.